Herkese merhaba. Ben Gamze Yıldız Şeren, Namık Kemal Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Maliye Bölümü öğretim üyesiyim. Fakültemizin bir süredir düzenlediği e, söyleşilerde bu hafta ben varım. E, ve size toplumsal cinsiyet ve mali politika üzerine bir şeyler anlatacağım. E, çok fazla e, akademik e, tarafına girmeden adı üzerinde bir söyleşi havasında olmasını isterim. O sebepten çok uzun tutmamaya çalışacağım. Şimdi toplumsal cinsiyet e, dediğimiz e, şey bugünlerde oldukça popüler. Hatta hiç olmadığı kadar popüler bugünlerde. E, aslında e, anlamı öyle çok e, fazla e, dallandırıp budaklandırmayacak kadar öz. E, toplumsal cinsiyet dediğimiz şey e, cinslere yüklenen toplumsal rol, görev ve ödevleri ifade ediyor. Bunlar tabii ki de e, cinsiyet gibi doğuştan gelmeyen şeyler. Yani toplum tarafından şekillenen, işte toplumun e, gelenek görenekleriyle zaman içinde e, şekil alan e, şeyleri ifade ediyor. Bunlar nedir? E, örneğin kadının hane içi e, bakım yükümlülükleri buna iyi bir örnek. Kadın hane içinde çocuk bakımı, varsa yaşlı, engelli bakımında E, toplum tarafından birinci sırada görevli görülen kişi. Bu e, bakım yükümlülüğünü e, bir erkeğin üstlenmesi çoğu zaman tuhaf e, karşılanır. Bu da e, ciddi bir eşitsizlik doğurur toplumda ve ekonomide. Çünkü kadını e, bu tip bakım yükümlülükleri E, kamusal alana dahil olmaktan, iş gücüne dahil olmaktan çoğu zaman alıkoyar. Dolayısıyla bu e, kadın açısından bir dezavantaj oluşturur. Aslında toplumsal cinsiyet dediğimiz zaman e, sadece kadını da algılamamak lazım. Bu aynı zamanda e, erkeği de, e, erkeğe karşı olan eşitsizliği de içine alan bir kavram. Ee, şöyle düşünelim, ee, bir toplumda eğer bir taraf çalışmayacaksa bu tarafın e, kadın olması beklenir, e, erkeğin çalışıyor olması beklenir. Ancak e, kadın çalışıp erkek çalışmıyorsa buna toplum daha tuhaf bir gözle bakmaya başlar. İşte bu da erkek üzerinde oluşan bir baskı unsurudur. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitsizliği dediğimiz zaman sadece hakim kadının aksine sadece kadın değil erkeği de bu grubun içine almak lazım. Bu, bu, bu özellikleri kişiler doğuştan getirmez ancak toplum bunu cinslere atfeder. Rol ve görevlerini toplum belirler. Burada e, baktığımız zaman toplumsal cinsiyet eşitsizliğini e, nasıl e, giderebiliriz, nasıl e, düzeltebiliriz dediğimiz zaman tabii ki de pek çok politika önermek mümkün. Ancak e, hani klasik bir örnek vardır. İşte bir masa, masanın ayaklarını düşünürsek bu ayaklardan bir tanesi hiç kuşkusuz mali politikalardır. Çünkü pek çok politikanın hayata geçmesi için e, gereken şey finans kaynağıdır. O finans kaynağı olmadan o politikayı hayata geçirmek güç olur. Dolayısıyla toplumsal cinsiyet eşitliğini gözeten bir politikada hayata geçiriyorsanız eğer, e, bunun da bir e, finans ayağına ihtiyacı vardır. E, biz bunu e, mali politikalar başlığı altında ağırlıklı olarak bütçe kavramı adı altında açıklıyoruz. Buna da toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe diyoruz. Bütçeler bir devletin bir yıllık mali projeksiyonudur, e, finansal yol haritasıdır. Dolayısıyla bu bütçelerdeki e, bakış açısının e, toplumsal cinsiyet eşitliğine daha duyarlı hale getirilmesi hiç kuşkusuz kaynak dağılımının daha etkin olmasını sağlayacaktır. Şimdi burada bir açıklama yapacak olursak, cinsiyete duyarlı bütçelemeyi toplumsal cinsiyetin ana akımlaştırılmasının bütçe sürecindeki bir uygulaması olarak görmek mümkün. Buradaki toplumsal cinsiyetin ana akımlaştırılması ne peki? Bu da e, cinsiyet eşitliğinin aklımıza gelip gelebilecek her noktada hayata geçmesi demek. Yani aslında reformist bir süreç değil, transformatif, yani daha dönüştürücü bir süreçten bahsediyoruz ki toplumsal cinsiyet eşitliği daha kalıcı bir hale alsın. Buradaki ana akımlaştırma bütün alanlarda e, ki e, toplumsal cinsiyet eşitliğinin temin edilmesi anlamını taşıyor. Hani bir tek eğitim alanında değil, bir tek sağlık alanında değil, teknolojide değil, hemen her alanda bunun hayata geçmesi. Bu bütçelemenin hareket noktası aslında kadın ve erkeğin ihtiyaçlarının farklı olmasından ileri geliyor.
İki tarafın da ihtiyaçlarının farklı olması, dolayısıyla iki tarafa da farklı ve de duyarlı politika üretilmesi e, cinsiyet bütçelemesinin ana argümanı. bin dokuz yüz ilk olarak bin dokuz yüz seksenlerde Avustralya'da uygulanmaya başlıyor. Sonrasında Güney Afrika'da, sonrasında pek çok ülkede uygulama alanı bulmuş bir şey. Yalnız burada şunu söylemek lazım. Toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme öyle bir e, bütçe sistemi değil. Mesela bir performans bütçe, bir sıfır tabanlı bütçe gibi bir bütçe sistemi değil. Bu, bu aslında tamamen bir yaklaşım, bir bakış açısı. E, bütçenin işte belirli bir kısmının kadına ayrılması, yüzde ellisinin erkeğe ayrılması, yüzde ellisinin kadına ayrılması. Bu şekilde bir yaklaşım değil bu. Bu tamamen bir e, zihin dönüşümünü hedefleyen, zaten var olan kaynağın aslında daha e, duyarlı bir yapı kazanmasını sağlayan e, bir bütçe. Bunun tabii e, örgütlenme düzeyine baktığımızda hem merkezi hem yerel e, düzeyde e, ortaya çıkıyor. E, tabii burada e, merkezi düzeyden ziyade tabii orada da yapmak mümkün ama e, insanlara e, hizmeti, kamu hizmetini sunan en yakın birim olma hasebiyle yerel yönetimler bu noktada oldukça etkin. Toplumsal cinsiyete duyarlı bir bütçe inşa etmek istiyorsak aslında esas hareket noktamız yerel yönetimler olmalı. Ve e, özetleyecek olursak toplumsal cinsiyete duyarlı bütçe, bütçenin her aşamasında toplumsal cinsiyet eşitliğini gözeten gözlüklerin takılarak hareket edilmesi. Peki niye e, bu kadar bu konuya e, ağırlık veriyoruz ya da toplumsal cinsiyet eşitliği niye bu kadar e, artık yirmi birinci yüzyılda halen bir sorun olarak karşımıza çıkıyor? E, bunun cevabını e, açıklanan istatistiki verilerde görmek mümkün. Açıklanan istatistiki veriler bize kadının erkeğe oranla ciddi anlamda dezavantajlı konumda olduğunu gösteriyor. Burada çok fazla teknik bilgiye girmeden, kadının siyasetteki temsil oranından, iş gücündeki payına, gender gap dediğimiz aynı pozisyonda çalışmasına rağmen farklı maaş politikalarının uygulanmasına, hane içi zaman kullanım istatistiklerinde kadının zamanın büyük bir oranını e, hane içindeki e, getirmek zorunda olduğu tırnak içinde yükümlülükleri ayırmasına kadar e, pek çok alanda eşitsizlik söz konusu.
Bugün Türkiye e, O E C D ortalamasının oldukça altında istihdam oranlarına baktığımız zaman. E, O E C D ortalaması yüzde elli iki, Türkiye'de kadının payı yüzde yirmi dokuz nokta dört, erkeğin yüzde altmış beş nokta yedi. Ee, yine pek çok e, ülkeye kıyasla ve O E C D ortalamasında altında olduğumuzu görüyoruz. Dolayısıyla sadece bu kısa e, açıklamadan da anlaşılacağı üzere e, kadın oldukça dezavantajlı bir konumda e, ve biz bunu e, tabii ki de diğer politikalarla da senkron bir şekilde e, bütçelerle e, bu eşitliği temin etmek durumundayız. Toplumsal cinsiyete duyarlı bütçelemenin amaçlarına biraz bakacak olursak, e, bütçenin her aşamasında, yani hazırlanmasından uygulanmasına, uygulanmasından denetimine kadar her aşamasında bu perspektifle yaklaşmak ve toplumsal cinsiyeti ana akımlaştıran bir bütçe meydana getirmek ana amacı. Kadınların sosyoekonomik statülerini yükseltecek ve sonrasında da toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlayacak politika ve bütçe değişimlerinin hayata geçmesi toplumsal cinsiyete duyarlı bütçelemenin amaçları. Tabii ki de bu bu şekilde anlatınca çok kolay ve rahatmış gibi görünüyor. Ancak beraberinde de bir takım güçlükleri getirmiyor değil. Evvela ilk güçlük bana göre zihin yapısının dönüşe, dönüşemiyor olması bir şekilde. E, tabii ki de bu dönüşüm öyle ha deyince olacak bir şey değil ya da bugün ben bütçede bu şekilde önlem aldım, yarın hemen toplumsal cinsiyet eşitliği temin edilecek değil. Bu çok uzun vadeli e, bir süreç, hayata geçmesi, eşitliğin temin edilmesi. Ancak bu bütçe bütçeler bu uzun vadeli süreçte e, kısa vadeli bir yaklaşım olarak düşünebiliriz. Mesela bir yerel yönetimi düşünelim. Yerel yönetimlerin bütçeleri var. Ee, ne yapıyorlar? Bakıyorsunuz bir yerel yönetim sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde karanfil dağıtıyor. Ve bu karanfil dağıtmak için de bir bütçe ayırıyor. Hayır, öyle az bir bütçe de değil. Bayağı güzel bir bütçe ayırıyor bu işe. Ve ne oluyor? Kadınlara o karanfiller dağıtılıyor. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlanıyor. Ama cinsiyet bütçelemesine baktığınız zaman aslında yapmak istediğimiz şey bu mu? Kadının bilinç düzeyini yükseltmek mi? Yoksa e, esasen özünde ne olduğunu pek de bilmediği bir gün için e, bir karanfil vermek mi? Şimdi burada ayrılan bu bütçeyi düşünün. E, bunu Dediğimiz alana, yani karanfillere vermek yerine e, daha farklı alanlara kanalize edilse bu bütçe. Mesela sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için bilgilendirici bir takım etkinlikler yapılsa, broşürler basılsa, kadınların bilinç düzeyini artırmaya yönelik e, adımlar atılsa, işte o zaman biz evet cinsiyete duyarlı bir bütçe uygulanıyor diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi az evvel dediklerimi yapmak için ekstra bir bütçeye ihtiyacınız yok. Bir finans kaynağına, ilave bir finans kaynağına ihtiyacınız yok. Zaten onu o etkinlik için ayıracaktınız ancak onun yerine daha iyi bir şey için ayırıyorsunuz. Mesela altı bin iki yüz seksen dördün ne olduğunu, ne getirdiğini ya da ne getirmediğini anlatmak ya da bir kadının şiddet gördüğü zaman ne yapacağını, e, yasalarda haklarının ne olduğunu göstermek, onu bilinçlendirmek bu konuda atılacak önemli adımlardan birisi olabilir. Yani ayrılacak bütçe kadınların bilinç düzeyini yükseltmek için kullanılabilir. Tabii bu noktada yerel yönetimler tek başına e, çok da etkin olmayabilir. Finans kaynağı olarak evet, ama yerel yönetimlerin yanı sıra e, üniversiteler, S T K'lar ve hatta medyada bu işin içinde olarak ortak e, hareket ederek çok daha etkin sonuçlar alması mümkün. Şimdi bu cinsiyete duyarlı bütçelemenin e, aslında en büyük güçlüğü e, tutarlılık, tutarlılığın olmaması. Hani e, mesela bu yıl ben e, çıkıp diyorum ki biz bu yıl cinsiyete duyarlı bütçe uygulayacağız. İşte bu ara çok popüler. Ancak bir sonraki yıl ki bütçe döneminde bu konuda adım atmamak bu işi e, kurumsal bir yapı kazanması önünde bir engel oluyor. Hani bir yıl var, bir yıl yok, bir yıl var. Bu bir süreklilik kazanmadığı gibi kurumsallık da haliyle kazanamıyor. Dolayısıyla e, tam anlamıyla yerleşemiyor. Tabii bunun diğer e, bir zor tarafı cinsiyet bütçelemesini hayata geçirmenin e, kamu harcamalarını ve vergilerin analiz edilmesi daha zor. Özellikle vergi ayağı biraz daha zor kamu harcamalarına kıyasen. Çünkü e, kadın e, ve erkeğe göre e, vergileri ayrıştırmak oldukça güç. E, dolayısıyla burada e, tabii bir takım e, bizim bütçemizde de bütçenin hazırlanması gereği, bir takım teknik özellikler gereği bunu e, hesap etmek ya da e, ayarlamak e, biraz güç.
Bütçeyi bir bütün olarak destekleyen teorik varsayımlar hakkında soru sormayarak cinsiyet bütçeleme çalışmalarının dönüştürücü olmaktan ziyade reformist bir özellik taşıması. Tabii burada aslında esas hareket noktamız e, bunun dönüştürücü olması. Bunu da ancak e, zihin kalıplarının değişmesiyle, yani yargıların, toplumsal cinsiyet yargılarının değişmesiyle sağlanması mümkün. Diğer türlü bu politikada diğer pek çok politika gibi popülist bir politika oluyor ve devamlılığı olmuyor. Burada önemli bir diğer nokta da e, tıpkı ana akımlaştırma, toplumsal cinsiyetin ana akımlaştırma uygulamalarında olduğu gibi siyasi bir taahhütün olması. Bu çok çok önemli. Çünkü siyasi bir taahhüt e, pek çok şeyi bağlıyor ve kontrol altına alıyor. E, elbette bu bireysel inisiyatiflerle de hayata geçebilir. Yani bugün e, bir belediyede e, böyle bir şeyi e, hayata geçirmek isteyebilir, e, bütçesini o şekilde hazırlayabilir. Ancak siyasi taahhüt bunu hem merkezde hem yerelde etki altına alır ki bu noktada çok daha etkin sonuçlar doğurur. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman e, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme anlayışı ülkemiz bütçe sisteminde bir bütün olarak yer almıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin e, ekonomik, siyasi ve sosyal hayatın tüm aşamalarında uygulanması adına böyle derli toplu bir politika yok ama e, bu konuda e, örgütler kendi başına e, hareket edebiliyor, kendi politikalarını ortaya koyabiliyor. Türkiye halen bilinç yükseltme adına eğitim çalışmalarına devam etmekte olup cinsiyete duyarlı bütçeleme henüz politika oluşturma süreci aşamasında. Ee, ancak şunu da hemen eklemek lazım. Türkiye'de şu an pek çok belediye e, toplumsal cinsiyete duyarlı bütçelemeyi hayata geçiriyor. Ee, bunu kimisi Avrupa Birliği, kimisi Birleşmiş Milletler'den gelen işte projelerde beraber yapıyor. Pek çok eğitim düzenleniyor. Pek çok bilinç yükseltme çalışmaları yapılıyor. Evet, e, görüldüğü üzere toparlayacak olursak toplumsal cinsiyet, cinslere toplumların yüklediği belirli rol, sorumluluk ve görevler, cinsiyet bütçelemesi de e, bu e, yüklenen rol ve görevlerin yarattığı eşitsizliklerin çözümlenmesi noktasında bir e, araç olarak karşımıza çıkıyor. E, ve dünyanın pek çok yerinde e, merkezi ve yerel düzeyde uygulama alanı buluyor. Benim size bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.